Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Oppo'nun sevilen Reno serisinin yeni üyesi Oppo Reno altıyı inceleyeceğim. Oppo Reno altı geçtiğimiz haftalarda ülkemizde satışa sunuldu ve ben de bir süredir bu cihazı deneyimliyorum ve cihazı test ettiğim süre boyunca elde ettiğim deneyimleri de bu videoda anlatacağım. Oppo Reno altı şu anda orta üst segment sınıfta değerlendirebileceğimiz bir cihaz. Tam bir amiral gemisi model değil ama üst segmente biraz daha yakın bir cihaz. Cihazın güncel fiyatını öğrenip satın almak için açıklama kısmında verdiğim linke göz atabilirsiniz. Videoda fiyat bilgisi vermek istemiyorum çünkü bildiğiniz gibi artık fiyatlar çok değişken. Yani bugün bu cihaz için söylediğim fiyat bilgisi yarın geçerli olmayabiliyor. O yüzden cihazın video izlediğiniz tarihteki güncel fiyatını öğrenmek için açıklama kısmındaki linke göz atabilirsiniz. Şimdi hızlıca incelemeye başlayacak olursak ilk olarak Oppo Reno altı ülkemizde üretilen bir cihaz. Bildiğiniz gibi Oppo birçok akıllı telefon modelini ülkemizdeki fabrikasında üretiyor. Geçtiğimiz haftalarda incelemesini paylaştığım Oppo A on altı, A elli beş gibi bütün güncel modeller ülkemizde üretiliyor ve direkt olarak tüketiciye sunuluyor. Aynı şekilde birkaç farklı akıllı telefon firması daha yine akıllı telefon üretimlerini ülkemizde gerçekleştiriyor ama genelde giriş veya orta segment cihazların üretimi burada gerçekleştiriyordu. Oppo Reno altı ise üst segment bir cihaz olmasına rağmen ülkemizde üretildi ve kutu üzerinde de Türkiye'de üretildiği ibaresini görebiliyoruz. İncelemeye başlamadan önce değinmek istediğim önemli bir noktaydı. Kutu içeriğinde telefonumuzun dışında bir adet şeffaf silikon kılıf görüyoruz. Ayrıca cihazın ekran koruyucusu da telefonun üzerinde uygulanmış bir şekilde geliyor. Kutu içeriğine devam edecek olursak burada bizleri tam altmış beş wattlık bir hızlı şarj adaptörü karşılıyor. Oppo Reno altı tam elli wattlık hızlı şarjı destekliyor ve kutu içeriğinden çıkan bu hızlı şarj adaptörünü kullanarak cihazı elli watt gücünde şarj edebiliyorsunuz ve aynı şekilde bu hızlı şarjı destekleyen bir Type-C kablo da yine kutu içeriğinde yer alıyor ve son olarak bir adet üç buçuk milimetre jack'a sahip bir kulaklık. Cihazın güzel detaylarından bir tanesi de hala üzerinde üç buçuk milimetrelik jack'a sahip olması ve kutu içeriğinde bir kulaklığa yer verilmesi. Yani kutu içeriği biraz önce söylediğim gibi fazlasıyla zengin. Cihazın tasarım detaylarıyla devam edecek olursak Oppo Reno altı buz mavisi ve yıldız siyahı olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle satışta. Bendeki model gördüğünüz gibi buz mavisi renginde ve ışığın gelişine göre renkleri yansıtabiliyor. Zaten şu anda da e, cihazın arka kapağının ışığa göre e, verdiği tepkileri görüyorsunuz. Üzerine ışık vurduğu zaman burada turuncu ve pembe renk tonlarında rahatlıkla görebiliyoruz. Arka tasarımı gerçekten çok güzel ve renkli ama siz biraz daha sade bir tasarım istiyorsanız siyah modele de göz atabilirsiniz. Cihazın arka tarafında yanlara doğru kavisli bir tasarım tercih edilmiş ve bu da kullanım deneyimini fazlasıyla iyileştiriyor. Yani cihazı bu şekilde tek elle kullanmak istediğiniz zaman daha rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz ve elinizden kaymasını önlüyor. Onun dışında arka tarafta sol üst köşede dörtlü kamera sistemini görüyoruz. Cihazın kamera detaylarına videonun ilerleyen kısımlarına değiniyor olacağım. Cihazın alt tarafında sırasıyla üç buçuk milimetrelik jack girişini, Type-C portunu ve hoparlörleri görüyoruz. Sol tarafa baktığımızda ise burada ses tuşları ve sim kart girişine yer verilmiş. Sağ tarafta ise cihazın kilit tuşu yer alıyor. Fazlasıyla ince bir cihaz ve parmak izi okuyucusu ekrana entegre edilmiş durumda. Ön tarafta altı nokta dört inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde AMOLED bir ekran kullanılmış ve alt tarafta yer alan parmak izi okuyucu sayesinde kilidinizi hızlı ve rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Ön kamera ise ekranın sol üst köşesine yerleştirilmiş ve gayet ince çerçevelerle birlikte geliyor. İnce çerçeveleri ve yüksek çözünürlüğüyle birlikte bu ekran gerçekten çok keyifli bir kullanım sunuyor.
Hani bu ekranla birlikte sosyal medyada gezinmek, dizi film izlemek veya oyun oynamak gerçekten keyifli. Oppo Reno altının ekranı canlı ve dinamik renkler sunabiliyor ve bu sayede biraz önce söylediğim gibi hani günlük işlerinizin yanında sosyal medyada vesaire gezmek de gerçekten çok keyifli ama özellikle dizi veya film izlediğiniz zaman bunu fazlasıyla fark edebiliyorsunuz. Ekran deneyimi açısından sizin de fazlasıyla memnun kalacağınızı düşünüyorum. Ekran tarafında son olarak bahsedeceğim detaysa bu ekran tam doksan hertzlik bir yenileme hızına sahip. Bu da önemli bir detay. Artık üst segment cihazların neredeyse hepsinde doksan ve yüz yirmi hertzlik ekranları görüyorduk ve bu cihazdaki doksan hertzlik ekranla birlikte fazlasıyla akıcı bir deneyim sunabiliyor. En basitinden bu akıcı ekranla birlikte Instagram'da gezinmek bile gerçekten keyifli. Pil sürenizi biraz daha uzatmak adına isterseniz ayarlardan bunu tekrardan altmış hertz olarak değiştirebiliyorsunuz ama bence buna gerek yok. doksan hertz ile birlikte kullanmak bence çok daha keyifli ve pil anlamında da cihaz bence yeterli bir performans sunuyor. Buna gerek kalacağını düşünmüyorum. Tasarım tarafında benim bahsedebileceklerim bunlar. Biraz da cihazın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Oppo Reno altı gücünü Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisinden alıyor ve sekiz gigabaytlık bir RAM'i bulunuyor. Bu cihazla birlikte yüksek sistem gereksinimi isteyen bütün mobil oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ben her incelememde olduğu gibi bu cihazlara P U B G Mobile test ettim ve orta veya yüksek grafik ayarlarında gayet akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Uzun süreli oyun sonunda da cihazda herhangi bir ısınma problemiyle de karşılaşmadım. Yani bu cihazı alıp hani oyun da oynayabilirsiniz. Onun dışında zaten bütün günlük işlerinizi halledebilirsiniz. Sosyal medyada gezindiğinizde veya bu telefondan diğer işlerinizi hallettiğinizde gayet akıcı bir deneyim sunuyor. Oppo'nun Android tabanlı işletim sistemi olan ColorOS'in kendi arayüzü de gayet akıcı bir şekilde çalışıyor ve bu doksan hertzlik ekranla birlikte bu cihazda gezinmek veya diğer işlerinizi halletmek gerçekten fazlasıyla keyifli. Biraz da batarya tarafından bahsetmek istiyorum ki akıllı telefonun en önemli konulardan bir tanesi de pil performansı. Oppo Reno altının içerisinde dört bin üç yüz on miliamperlik bir batarya bulunuyor. Oppo'nun bazı giriş ve orta segment cihazlarında beş bin miliampere kadar çıkan batarya değerlerini görebiliyorduk ama bu cihaz daha ince ve hafif bir yapıya sahip olduğu için batarya anlamında da e, o cihazlar kadar yüksek bir miliamper değerine sahip değil. Ama tabii ki ColorOS'in güç tüketimi konusundaki optimizasyonu sayesinde bu cihaz pil konusunda sizi yarı yolda bırakmayacaktır diyebilirim. Ben bu cihazı kullandığım süre boyunca pil performansı bana fazlasıyla yeterli geldi. Gün içerisinde telefonu sık kullanan biriyseniz, oyun oynuyorsanız veya sosyal medya uygulamalarında geziniyorsanız pili bir gün boyunca aslında sizi rahatlıkla götürecektir ama hani çok yoğun kullanımlarınızda bütün gün oyun oynadığınız, dizi izlediğiniz veya telefonun pilini tüketecek yoğun bir kullanım yaptınız ve gün sonuna doğru piliniz azaldı. Burada da aslında cihazın hızlı şarj özelliği sizi kurtaracaktır. elli wattlık hızlı şarj desteğiyle birlikte çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Cihazınızın şarjı bitti diyelim, otuz dakikalık şarjla sıfırdan yüzde seksene kadar çıkabiliyor. Sıfırdan yüzde yüze şarj etmek isterseniz de kırk beş dakika gibi bir sürede tam şarja ulaşabiliyor cihaz. Yani hızlı şarj desteğiyle birlikte e, gün içerisinde telefonunuzun şarjı azaldı diyelim. on dakikalık şarj bile size ekstradan birkaç saatlik bir kullanım süresi sunacaktır. Yani pil anlamında benim düşüncem Oppo Reno altı bütün beklentilerinizi karşılayacak bir cihaz. Son olarak Oppo Reno altının kamera detaylarından bahsetmek istiyorum. Cihazın arkasında tam dört tane kamera yer alıyor. Ana kameramız altmış dört megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip. Yani burada çok güzel bir sensör kullanılmış.
Ana kamerayla birlikte gerçekten çok başarılı fotoğraf ve video çekimleri yapmanız mümkün. Cihaz dört K video kaydını destekliyor ve bunun yanında fotoğraf tarafında da birçok farklı seçenek sunuyor. Oppo'nun bütün cihazlarında olduğu gibi yapay zeka desteği yer alıyor ve bu sayede cihaz çektiğiniz sahneyi tanımlayarak ona göre fotoğrafı daha da iyileştirebiliyor. Daha yüksek çözünürlükte fotoğraflar isterseniz altmış dört megapiksel modunda çekip sonradan fotoğrafın detaylarına inebiliyorsunuz gibi farklı seçeneklerimiz bulunuyor. Otomatik modda yapılan çekimlerse hem detay anlamında hem de renkler anlamında bence gayet başarılı. Özellikle çektiğiniz fotoğraflarda çok canlı ve göze hoş gelen renkler bulunuyor. Zaten şu anda ekranda Oppo Reno altının kamerasıyla çektiğim örnek görüntüleri görüyorsunuz. Cihazın kamerasını bir süre deneyimledim ve gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Düşük ışık tarafındaysa bu ana kameranın f bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip olmasının avantajını görüyoruz. Gece modu ile birlikte çekilen fotoğraflarda hani böyle çok zifiri karanlık olmadığı sürece ortamı aydınlatabiliyor ve net bir şekilde fotoğrafını çekebiliyor. Cihazda ikinci kamera olarak bizleri sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kamera karşılıyor. Bu geniş açı kamerayla birlikte de ana kamera kadar yüksek çözünürlükte olmasa da yine ışığın iyi olduğu ortamlarda gayet güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Aynı şekilde video için de geçerli. Ana kamerada çok başarılı yüksek çözünürlüklü videolar çekebiliyorsunuz. Geniş açı kameradaysa o kadar yüksek çözünürlük olmasa da başarılı video kayıtları yapabiliyor. Ve diğer iki lensimize bakacak olursak da burada ikişer megapiksel çözünürlüğünde makro ve mono lensleri görüyoruz. Bu mono lens özellikle portre fotoğraflar çekerken arka planın nesneden net bir şekilde ayrılmasını sağlıyor ve bu konuda güzel işler yapabiliyor. Ve bu cihazın video tarafında gerçekten denemesi çok keyifli özellikleri bulunuyor. İlk olarak video bokeh modumuz yer alıyor. Yani videoda portre modunu kullanabiliyorsunuz ve burada bulanıklık seviyesini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz az bulanık veya isterseniz tamamen arka plan bulanık olacak şekilde video kayıtları yapabiliyorsunuz. Ama burada önemli bir detay, bu video kaydını yaparken maksimum yedi yüz yirmi p çözünürlükte kayıt alabiliyorsunuz. Yani çok profesyonel videolar çekemiyorsunuz ama en azından hani sosyal medyada paylaşmak için görüntüler çekebilirsiniz veya sadece denemek için de bu modu kullanabilirsiniz. Gerçekten denemesi fazlasıyla keyifli. Onun dışında A I renkli portre isminde bir modumuz bulunuyor ve bu mod sayesinde çektiğiniz kişi renkli oluyor ve arka plan siyah beyaz oluyor ve yine aslında ortaya gayet hoş bir görüntü çıkıyor. Bu modu da yine maksimum yedi yüz yirmi p çözünürlükte kullanabiliyorsunuz ama gerçekten ortaya güzel videolar çıkıyor. Son olarak ön tarafa baktığımızda burada da tam kırk dört megapiksellik bir ön kamera bizleri karşılıyor. Yüksek çözünürlükte ön kamerayla birlikte çok güzel selfie'ler ve videolar çekebiliyorsunuz. bin seksen p video kaydı alabiliyor ve özellikle fotoğraf tarafında çok başarılı işler çıkartabiliyor. Ön kamera tarafı da bu şekilde. Benim bu cihazla alakalı bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Oppo Reno altı ile alakalı merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz ve siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.